Osmanlı'da cellatlar nasıl seçiliyordu? Osmanlı cellatları tarihin en gizemli figürlerinden biri. Peki gerçekten kim olduklarını kimse bilmiyor muydu? İşte Osmanlı cellatlarının bilinmeyen yönleri. Cellatlar kimlerden seçiliyordu? Osmanlı'da cellatlar genellikle Bosna'dan getirilen devşirme köleler arasından seçiliyordu. Cellatlık mesleği babadan oğula geçmezdi. Yeni cellatlar gizli bir şekilde yetiştirilirdi. Cellatlar infaz sırasında kırmızı veya siyah bir başlık takarak yüzlerini gizlerdi. Halk arasında onların yüzüne bakmanın uğursuzluk getirdiğine inanılırdı. Cellatlar genelde dilsiz olanlardan seçilirdi ya da zamanla dilleri kesilirdi. Cellatların arasında da rütbe esastı. Örneğin devlet adamlarının idamı söz konusu olduğunda bunu sıradan bir cellat değil, Cellatbaşı ismindeki bostancıların lideri gerçekleştirirdi. Osmanlı cellatları öldüğünde normal mezarlıklara gömülmezdi. İstanbul Eyüp'te özel bir cellat mezarlığı vardı. Mezar taşları bile isimsizdi. Siz Osmanlı cellatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.